Tabii dünden beri son yirmi dört saatte neler oldu? Ben kısaca onlardan bahsetmek istiyorum. Dün de ifade etmiştik. Ee, Birinci önceliğimiz netice itibariyle buradaki dokuz işçi kardeşimize ulaşmak e, ve onları kurtarabilmek. Onun için yoğun bir çaba sarf ediyoruz. AFAD'la beraber bütün ilgili arkadaşlarımız burada e, gece gündüz çok yoğun bir mesai harcıyorlar. Fakat bilmemiz gereken e, çok önemli bir konu var. E, burası halen e, çalışan bir e, yapı, yani heyelan e, tehlikesi halen devam ediyor belli alanlarda. Dolayısıyla biz e, özellikle o e, büyük kütlenin olduğu alanda AFAD ekipleri çalışırken onların herhangi bir onlara zarar gelmemesini e, tabii ki önemsiyoruz. Yani bir kurtarma faaliyeti yaparken burada diğer arkadaşlarımızın e, zarar görmesini asla istemeyiz. E, hiçbirimiz istemez. Dolayısıyla çok e, dikkatli bir şekilde bir arama faaliyeti yürütüyoruz. E, bu biraz e, elbette ki maalesef zaman alıyor. Onun ötesinde çok büyük bir e, toprak kütlesinden bahsediyoruz. Yaklaşık dün de ifade etmiştik on milyon metreküplük bir toprak kütlesi. Yani bunu elimizde bir imkan olsa ve bugün kaldırmaya kalksak e, en az dört yüz bin kamyona ihtiyacımız var. Dolayısıyla böyle bir büyüklükle karşı karşıyayız. Onun için dün de ifade etmiştik. Yani e, bizim özellikle bu işçi kardeşlerimizin olduğunu tahmin ettiğimiz işte konteyner e, bir aracın içerisinde olduklarını e, öngörüyorduk. Dolayısıyla o, o yönleri aramalarımızı yoğunlaştırmış durumdayız. E, bununla alakalı metal dedektörleri, drone radarlarımız, e, Maden Tetkik Arama Enstitüsü'ne ait e, ekip ekipmanlarımız, AFAD'ın ekipmanları, yani elimizdeki tüm teknik imkanları, kabiliyetleri kullanarak bu faaliyeti yürütmeye gayret ediyoruz. İnşallah e, olumlu bir netice ve en kısa sürede bir netice almak ve e, o kardeşlerimize ulaşmayı hedefliyoruz. Dün Sayın İçişleri Bakanımızla beraber bu arada aileleri ziyaret ettik. E, onları bilgilendirdik, onlarla e, konuştuk. E, onları teskin etmeye, onları e, e, bilgilendirmeye gayret ettik. Elbette çok e, stresli ve çok e, zor bir bekleyiş. E, bu hepimiz için de böyle. Dolayısıyla bu süreci inşallah aynı zamanda onlarla sürekli irtibat halinde olarak onları sahada da bilgilendirmek suretiyle yürütmeye gayret ediyoruz. Bunun dışında burada özellikle kamuoyunun dikkatini çeken önemli hususlardan bir tanesi çevresel etki yönünden neler yapıldığı konusu. Bu konuda da hepinizin malumu bütün ilgili kurumlarımız, başta Çevre Şehircilik, İklim Değişikliği Bakanlığımız, Tarım Orman Bakanlığı'na bağlı devlet su işlerimiz yoğun bir şekilde burada çalışmalarını yaptılar ve bütün planlamalarımız e, herhangi bir halk sağlığına, çevreye zarar vermeyecek, buradaki Fırat Havzası'na zarar vermeyecek şekilde gerekli tedbirleri aldık, alıyoruz. E, bunları belli kademelerde e, gerçekleştireceğiz. Dolayısıyla hem o açıdan hem de e, diğer arama kurtarma yönünden yoğun bir faaliyeti devam ettiriyoruz. Ee, yine e, üniversitelerden, çok farklı disiplinlerden hocalarımız burada. Onlarla da görüş alışverişinde bulunuyoruz. Uygulamaya e, çalıştığımız, uygulamayı hedeflediğimiz programları onlarla da paylaşıyoruz. E, burada herkesin katkısını alarak e, ve yapılması gereken e, neyse onu yapmaya gayret ediyoruz. E, ve inşallah e, öncelikle bu arama kurtarma faaliyetlerinde netice almak istiyoruz. E, beraberinde eş zamanlı olarak da herhangi bir e, şeye sebebiyet vermeden, ilave yeni bir durum oluşturmadan da e, gerekli tedbirleri alarak e, inşallah en kısa zamanda bu süreci tamamlamak istiyoruz. Elbette ki ondan sonraki aşama e, ciddi bir rehabilitasyon süreci bu bölge ve bu e, maden özelinde. E, ve son olarak şunu da ifade etmem lazım. Elbette ki e, işin hukuki boyutu, e, onun ötesinde e, bu işin dün de ifade etmiştim konuşmamda, yani kök sebepleri, bizi buraya bugün getiren şeyin ne olduğuyla alakalı da araştırmalarımız, burada görevlendirdiğimiz bakanlığımız bünyesindeki e, müfettişlerimiz çalışmalarını şu anda burada sürdürüyorlar. E, o konuya da e, çok yoğun bir şekilde mesai harcıyoruz. Yani bunlar birbirinden sonra yapılan işler değil, beraber yapılan işler. E, ve e, bunların tekrar etmemesi için e, burada yapılanın e, nerede e, eksik veya e, yanlış yapıldı onları da e, ortaya çıkaracağız. Bu konularla alakalı kimlerin sorumluluğu varsa e, onların e, yargı önüne çıkmasına ve hesap vermesini de temin edeceğiz. Bundan hiçbir endişeniz, milletimizin hiçbir endişesi olmasın. E, burada biraz e, özellikle buradaki işletmeci şirketin e, yönetim düzeyinde özellikle e, bir zafiyeti içerisinde olduğunu görüyoruz. Çünkü e, hala e, söz konusu yabancı şirketin temsilcileri e, burada değiller. Bu tabii e, işin e, beraberinde bakmamız gereken bir e, konudur. E, ama bu konuya da e, şu önümüzdeki özellikle arama kurtarma sürecini bitirdikten sonra yoğun bir şekilde bakacağımızı ifade etmek istiyorum.
Sayın Bakanım çok kapsamlı bir açıklama yaptı. Biz de Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı olarak olayın ortaya çıktığı andan itibaren Bakan yardımcımızla, üç baş müfettişimizle ve bir müfettişimizle olay yerine intikal ettik.
Buradaki çalışmalarımıza destek vermeye çalışıyoruz. Siz de şahit oluyorsunuz, kıymetli bakanım da açıkladı. Gerçekten devletin tüm kurumları, kamu kurumları, e, AFAD başta olmak üzere İçişleri Bakanlığımız, Çevre Şehircilik Bakanlığımız, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımızın tüm yetkileri bu, burada. Ve bu e, olayın e, daha iyi bir şekilde yönetilebilmesi noktasında neler yapabiliriz noktasında çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bizim öncelikli hedefimiz kıymetli arkadaşlarım, e, madencilerimize ulaşmak, kardeşlerimize ulaşmak. Daha sonra da ben bunu özellikle e, madenci kardeşlerimizin aileleri ve yakınlarıyla bir araya gelmek için özellikle geldim. Onların yanında olmak için geldim. E, kıymetli Bakanım ifade etti. Daha sonra e, süreç nasıl işleyecekse işler elbette. Ama biz bu noktada odaklanmamız gereken en önemli konu şu an e, göçük altında kalan kardeşlerimize bir an evvel ulaşmaktır. Teşekkür ediyorum.
Tesisin şu anda izinleriyle alakalı sürecinde e, herhangi bir e, sıkıntı yok. Yani gerekli izinler ilgili tüm kurumlardan alınmış gözüküyor. E, ama işletmecilik anlamında, yani bunun e, uygulama noktasındaki konuları işte biraz önce ifade ettiğim gibi hem bizim bakanlığımız hem Çevre Şehircilik Bakanlığı hem e, çalışma yönüyle ilgili e, bakanlığımız e, şu anda soruşturuyor. Dolayısıyla bunların neticelerini de en kısa zamanda alıp onu kamuoyuna sizler vasıtasıyla inşallah paylaşacağız. Hiçbir şeyin burada e, üstünün örtülmeyeceğini çok net ifade edebilirim. Çünkü biz şunu ifade ediyoruz. Ben bakanlığa geldikten sonraki süreçte e, Türkiye'de madenciliğin ülkemiz için çok hayati önemi haiz bir konu olduğunu söyledim. Ama şunu da ifade ettim beraberinde. Bizim için madenden önce, önce insan dedik, sonra çevre dedik, ondan sonra da katma değerli madencilik yapacağız dedik. E, yerli yabancı yatırıma açık olduğumuzu ifade ettik. Ama e, burada herkesin aynı sorumlulukta davranması çok önem arz ediyor. Dolayısıyla izin süreçleri e, bunlar ilgili kurumlarımız tarafından takip edilerek verilmiştir. Ama burada işletmecilik noktasında da nelerin olduğuna inşallah şu anda bakıyoruz. Yani şu anda konuşmak için biraz erken. E, resmi süreçler, hukuki süreçlerin tamamlanması daha doğru olur. E, ama o konuda da e, ben sizleri yine bilgilendirmeye devam edeceğim. E, çok kısa söylemeyi unuttum, onu da ifade edeyim. Özellikle e, Çevre Şehircilik Bakanlığımız, hem onların laboratuvarları hem burada kurulu hazır laboratuvarlar, hatta buna ilaveten numunelerin e, başka, özellikle Ankara'ya giderek tekrar bir üçüncü e, yerde test edilmesi. Dolayısıyla özellikle e, hem sudan e, aldığımız e, numuneler hem e, topraktan aldığımız numunelerle alakalı şu anda hiçbir endişe edilecek e, süreç söz konusu değildir. Dolayısıyla sen e, maskeni takmayı isteyebilirsin ama biz hepimiz buradayız, daha da yakınız. E, Dolayısıyla böyle bir risk şu anda söz konusu değildir. Onu da ifade etmiş olayım. Periyodik olarak numune alıp e, ölçümlerini yapıyoruz. E, Çevre Şehircilik Bakanlığımızın tüm e, ilgili arkadaşlar buradadırlar. Dolayısıyla bunu da ifade etmiş olayım bu vesileyle. Şu anda şu anda arkadaşlar bu bu iş bu iş Dediğim gibi hukuki bir süreç işliyor.
Ya bu Yaz, yazılı medyada yer aldı.
yedi, hatta son bir bilgi geldi. Bir arkadaş daha, bir çalışan daha herhalde sorumlu yönetici arkadaş gözaltına alındı. Belki siz de zaten takip etmişsinizdir diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu konuyla alakalı süreç, hukuki süreç, bizim yaptığımız soruşturma süreci devam ediyor. Dolayısıyla ona da bir halel gelmesin, onunla alakalı da bir süreci doğru işletelim. Ama en kısa sürede bu konuyla alakalı tüm sorumlular, her ne kademede, her ne aşamada olursa olsun mutlaka sizlerle ve kamuoyuyla paylaşılacak ve yargı burada gereğini yapacaktır diye düşünüyorum. Şunu ifade edeyim, sizleri biraz daha bilgilendirmek, bir böyle bir yirmi dört saatlik periyot içerisinde konuşuyoruz sizlerle ama özellikle çok farklı disiplinlerden hocalarımız burada. Onları da belki zaman içerisinde, gün içerisinde sizlerle buluşturup biraz daha bu teknik sorularınıza onların cevap vermesi noktasında bir iletişim programı hazırlıyoruz. Onun da katkı sağlayacağını sizler vasıtasıyla kamuoyunu daha doğru bilgilendirmelerinin iyi olacağını, isabetli olacağını düşünüyoruz.